Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden temel bileşenlerin neyini anlatıyorduk abicim? İnorganik bileşiklerden mineralleri anlatıyorduk. Kaldığımız yerden mineralleri anlatmaya devam ediyoruz. Ne demiştik mineralle alakalı? Enerji vermezler, sindirilmezler, yapıya katılırlar dedik. Eksikliğinde hastalıklar ortaya çıkar. Bir mineralin eksikliğini başka mineral ile gideremezsin. Fazla mineralin alınması mineral zehirlenmesine neden olabilir. Örnek D vitamini gibi demiştik. Aynı zamanda mineraller enzimin yapısına ya banko test sorusudur. Bak birçok enzimin yapısına kofaktör olarak katılabilir. Arkadaşlar şurası enzim. Enzim dediğim proteinden meydana geliyordu. Bu proteinin yanında bir de yardımcı kısım olacaktı. Bu yardımcı kısım eğer vitamin olursa bunun adına koenzim deniyordu. Eğer mineral olursa bunun adına da kofaktör deniyordu. Yani mineraller enzimlerin yapısına kofaktör olarak katıldıkları için hem yapıya katılıyorlar hem de aynı zamanda en büyük düzenleyicilerin başında gelir enzimlerin yapısına katıldığı gibi. Aynı zamanda hemoglobinin yapısına katılanlar var. Gördün mü? Enzimin yapısına katılanlar var. Bunlar kim? Demir ve fosfat gibi elementler. Ulan fosfat dediğin zaten senin direkt olarak D N A'nın yapısına, R N A'nın yapısına ve A T P'nin yapısına katılıyor. Bak banko test sorusu gördüğün gibi fosfat dediğimiz molekül hem A T P'nin, bak A T P gördün mü? Burada P var. A T P'nin, D N A'nın ve R N A'nın yapısına katılıyor mineraller. Aynı zamanda klorofilin yapısına katılıyor. Klorofil. Hani klorofil neydi? Bitkilerde fotosentez yaparken ışığı soğuran o maddeye klorofil denir abicim. İşte klorofilin yapısına magnezyum katılıyor. Bak gördünüz mü? Ne kadar önemli mineraller. Ve bağışıklık sisteminin güçlenmesinde görev alır. Çinko. Bak çinkoyla bağışıklık sistemini güçlendirirsin. Bağışıklık sistemini güçlendirmede gördüğün gibi çinko. Aynı zamanda mide öz suyu. Yediğin o besinlerin midede sindirilmesine neden olan yapıya mide öz suyu denir. Mide öz suyunun da kralı klordur abicim. Klor dediğimiz gibi aynı zamanda hormonların çalışmasında da etkilidir gördüğünüz üzere. Bak mineraller ter, idrar, dışkı ile vücuttan sürekli atıldığı ve vücutta üretilmediği için besinlerle düzenli olarak alınması önemlidir. Banko sorudur. Arkadaşlar mineralleri gördünüz. Ne kadar önemli olduğunu gördünüz, tamam mı? Ne kadar önemli görevlerinin olduğunu gördünüz. Bak birçok şeyin yapısına katılıyor. Bir daha söylüyorum, iyice kafaya girmesi açısından. Bir, enerji vermediğini artık öğrendik. Bak minerallerin enerji vermediğini öğrendik. Aynı zamanda vitaminlerin de.
Minerallerin hücre zarından direkt geçtiğini öğrendik. Minerallerin sindirilemediğini öğrendik. Minerallerin dışarıdan hazır alındığını öğrendik. Ve mutlaka fazla olduğunu, örnek bir gün çok su içtin, dedin ki lan deli gibi mineral aldım, bu bana iki üç gün yeter. Böyle bir şey yok. Düzenli bir şekilde mineralleri almak zorundasın. Bağışıklık sisteminde önemli çinko. Klorofilin yapısında önemli magnezyum, hemoglobinin yapısında önemli demir. Gördünüz mü? Enzimlerin yapısına kofaktör olarak katılıyor ve en fazla kofaktör olarak katılan magnezyumdur. O yüzden düzenleyici. Vücudumda en fazla bulunan mineral kalsiyumdur abicim. Bunu da bileceğiz, tamam mı? En fazla bulunan mineralin kalsiyum olduğunu bileceğiz. Minerallerin ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Bak ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Şimdi bakın ne işe yarıyor? Abicim bu mineraller ne işe yarıyor? Bak ben size şöyle anlatayım, şurada anlatayım, daha rahat kafanıza girecek. Ondan sonra yalandan orayı da bir kere okuruz, olayı bitirir gideriz. Şimdi bakın, birinci mineral, en fazla sorulan mineral kalsiyumdur. Bunu bileceksin abicim. Kalsiyum dediğim anda bak en çok gelen soru kanın pıhtılaşması, banko test sorusudur. Kasların kasılması ve sinir iletimi, sinir iletimi eşittir kalsiyumdur. Bir daha söylüyorum. Kalsiyum dediğim anda kanın pıhtılaşması, kemiklerin kasılması, aynı zamanda sinir iletimi, aynı zamanda abicim kemik ve dişlerin yapısında değil mi? Kemik ve dişlerin yapısına kalsiyum katılmıyor mu? Sen yoğurt yiyerek ne alıyorsun? Süt içerek ne alıyorsun? Kalsiyum alıyorsun. Yani kemik erimesinde de önemli dediğimiz gibi kalsiyumun vücuttan uzaklaşması, o D vitamini eksikliği olacak da birazdan göstereceğiz. Bir daha söylüyorum. Kanın pıhtılaşması, kasların kasılması, sinir iletimi, kemik ve dişlerin yapısı kalsiyum. Sana bir de neyi sorarlar biliyor musun? Sodyumla potasyumu sorarlar. Bak. Sodyumla potasyumun iki görevi, yani ikisinin de görevi sinir iletimidir. Banko test sorusudur. Bak sinir iletimi, tamam mı? Sinirlerde e, yani bu e, şey olayları vardır. Depolarize, repolarize dediğimiz olaylar vardır. İleride anlayacaksınız ama şimdi boş verin, detaya girmeyeyim, kafanız karışmasın. Sinir iletimi bu kadar. Uyartı iletimi eşittir budur abicim, tamam mı? Mesela magnezyum, bak çok sorulur. Magnezyum dediğimiz anda arkadaşlar, magnezyum dediğimiz anda bir, klorofilin yapısı. Klorofilin yapısına katılıyor. Tamam mı? Klorofilin yapısına magnezyum katılıyor. Klorofilin dışında dörtlü pirol halkası vardır. Kime benzer biliyor musunuz bu? Bu bizdeki hemo şeye benzer. Hemoglobine benzer. Hemoglobinde de bizde ortada demir vardır. Dörtlü pirol halkası vardır. Bak gördün mü? Dörtlü pirol halkası vardır. Bunda da dörtlü pirol halkasının ortasında magnezyum var. Kim bu? Klorofil. Magnezyum klorofilin yapısına katılır. Magnezyum en çok oranda kofaktör olarak katılan mineral magnezyumdur. Bunu bileceğiz. Demir. Demir minerali neyin yapısına katılıyormuş bizde? Hemoglobinin yapısına. Bak demirin bir görevi ne biliyor musun? Bir görevi daha.
Klorofil oluşurken kofaktör olarak katılan demirdir. Bak, klorofilin direkt yapısına katılmıyor. Bu soru çok gelir. Klorofilin direkt yapısına katılmıyor ama kofaktör olarak enzimin yapısına katılıyor demir. Başka ne var? Fosfat var. Neyin yapısına katılıyor? A T P'nin yapısına katılıyor. D N A'nın yapısına katılıyor. R N A'nın yapısına katılan gene budur. Tamam mı abicim? Fosfattır. Bak bu beşliği ezberle abicim. Bu beşliği ezberle. Bu beşli üzerinde e, hep soru dönüşümü olacak. Bu beşli üzerinde soru dönüşümü hep olacak arkadaşlar. Bunları güzel bir şekilde ezberleyin. Bir daha kalsiyum kan pıhtılaşması, kasların kasılması, kemik diş gelişimi, aynı zamanda sinir iletimi. Sodyum, potasyum sinirsel iletim, uyartı iletimi. Magnezyum klorofilin yapısında aynı zamanda en fazla kofaktör olarak katılan fosfat, D N A'nın, R N A'nın, A T P'nin yapısında bulunandır. Şimdi şuradan bir kere daha söyleyelim. Kalsiyumu nereden alıyorum? Sütten, peynirden, yumurtadan, yapraklı sebzelerden aldım. Ya buradan çok gelmez ama sadece hikayeden okuyacağım. Kemik ve dişlerin yapılması, kanın pıhtılaşması için gerekli. Aynı zamanda sinir iletimi. Tamam mı abicim? Fosfor. Evet, fosfor abicim. Proteinci zengin besinler, tahıl. Kemik ve dişlerin yapısı enerji için kullanılıyor. Magnezyum. Magnezyum dediğimiz gibi en fazla neyin yapısına katılıyordu abicim? Klorofilin yapısında, aynı zamanda uyartı iletilmesi. Potasyum. Arkadaşlar potasyum, sodyum, potasyumu ikisini öğrendik. Zaten sinir ve şeylerin iletimi dedik. Demiri öğrendik. Demiri hemoglobinin yapısına katılıyordu. Bak, oksijenin taşınmasından sorumlu olan hemoglobinin yapısına katılıyordu. İyot son derece önemli. İyotlu tuz deniz ürünlerinden alabiliyorsun. Tiroid bezinin işlevlerini gerçekleştirebilmesi için. Zaten tiroid bezinde iyotsuz kalsitoninin salgılanması sonrasında E, şişme meydana gelir, büyüme meydana gelir. İşte buna da zaten e, şey hastalığı, guatr hastalığı deniyor abi. Tamam mı? Guatr hastalığı deniyor. Onu da ilerleyen dönemlerde zaten anlatacağız. Çinko bağışıklık sisteminde, demir dediğimiz gibi hemoglobin yapısında, sodyum potasyum sinir iletiminde, magnezyum klorofilin yapısında, fosfat D N A'nın R N A'nın yapısında, aynı zamanda A T P'nin yapısında, kalsiyum. Bak kalsiyum sorusu hep gelecek. Aşağıdakilerden hangisi kalsiyumun görevlerinden değildir? Kanın pıhtılaşması, sinirlerde uyarıtı iletimi, efendime söyleyeyim işte kemiklerin dişin yapısına katılması, kasların kasılması, bıt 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 bıt, tamam mı? Yani bir şekilde mutlaka bunlar soru olarak karşımıza çıkacak diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bu mineralleri güzel bir şekilde ezberliyoruz, tamam mı? Güzel bir şekilde ezberliyoruz. Şimdi bu videoyu biraz kısa tutacağım. on dakika şeklinde tutacağım. Çünkü organik bileşiklere bir sonraki videoda gireceğim abicim. Tam olarak konu bölünmesini istemiyorum. Başlıkta çünkü direkt bunun başlığını mineraller olarak atılacağım. Diğer bileşikte organik bileşikler olarak anlatacağım. O yüzden arkadaşlar bunu on dakika gibi tutacağım. Hazır Yapmışken de şöyle hızlı bir şekilde mineralleri tekrar edelim. Mineralleri artı şu asitleri, bazıları, inorganik bileşikleri. İnorganik bileşiklerin enerji vermediğini öğrendik. İnorganik bileşiklerin hücre zarından direkt olarak geçtiğini öğrendik. Dışarıdan hazır olarak alındığını öğrendik. Kokusuz, renksiz olduğunu öğrendik. Tamam, kokusuz diyelim, renksiz geçti. Yanma özelliklerinin olmadığını öğrendik değil mi? Yanmıyorlar, koku vermiyorlar. Dışarıdan hazır alıyorlar. E, mutlaka bütün canlılar dışarıdan hazır olmak zorunda. Enerji vermiyorlar. Yapıya katılırlar. Özellikle su, değil mi? Birincisi neydi abicim? İnorganik bileşiklerin kralı su. Reaksiyonların gerçekleşebilmesi için biyokimyasal ortam oluşturuyordu. Eklem bölgelerinde tampon görevi oluşturuyordu. Birçok maddenin yüzde doksanlarını seksenleri gibi yapıları sular meydana getiriyordu. Aynı zamanda ne dedik abicim su için? Enzimlerin çalışabilmesi için ortamda mutlaka yüzde on beş oranında suyun bulunması gerekiyordu. Bitkilerde adezyon ve kohezyon kuvveti, suyun başka bir yapıya tutulmasına adezyon, kendi moleküllerine tutulmasına kohezyon deniyor. Adezyon ve kohezyon kuvveti sayesinde aşağıdan yukarılara doğru kesintisiz bir şekilde suyun gitmesini sağlayan, yani kesintisiz gitmesini sağlayan gene suydu abicim. Bitkilerde fotosentez için gerekli olan molekül gene suydu. İkincisi neydi? Asitler. Asitler çözüldüklerinde hidrojen iyonu veriyordu. Turnusol kağıdını kırmızıya çeviriyordu. Tatları ekşiydi. Sıvı şeylerinde elektriği iletiyorlardı. Asitler bunlardı. Bazlar. Sulu çözeltilerine hidroksil veriyordu. Sulu çözeltilerinde elektriği iletiyordu. Mor renge, yani turnusol kağıdını mavi mora çeviriyordu. Tatları acıydı ve ele kayganlık hissi veriyordu. Al sana bazlar. Ve en son neydi abicim? Mineraller, tuzlar vardı. Tuzlar son derece önemliydi. Asitlerle bazların birleşmesi sonrasında tuz artı su meydana geliyordu. Birçok önemli görevi vardı değil mi? Enzimlerin yapısına katılma gibi, işte dişi, işte e, kalsiyum şey gibi, pardon neydi? Dişlerin, kemiklerin yapısına katılması, hormonların çalışmasında etkiliydi. Son derece önemliydi tuzlar. Mineralleri de bir önceki, yani bunu da anlatmıştım arkadaşlar. Enerji vermediğini, yapıya katılmadığını, dışarıdan hazır aldığını, bir mineralin eksikliğini başka bir mineralle giderilmediğini, fazla alınanın mineral zehirlenmesine neden olduğunu öğrendik. Kalsiyum, kemik erimesi dedik değil mi? Kalsiyum, kaslarda sinirsel iletim dedik. Kasların kasılması dedik. Kanın pıhtılaşması dedik. Sodyum, potasyum sinirsel iletim dedik. Magnezyum klorofilin yapısında bulunuyordu dedik bitkilerde ve en fazla kofaktör olarak kullanılan dedik. Başka ne dedik? Fosfat D N A'nın, R N A'nın ve A T P'nin yapısında e, bulunuyor dedik arkadaşlar. Tamam mı? Geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda da sosyal medya hesaplarından bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden artık organik bileşiklere geçeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Organik bileşikler son derece önemli ve en çok soru gelen yerlerden bir tanesidir. T Y T'de çok severler ve bu konuyu iyi halledersek çocuklar birçok bundan sonraki konunun altyapısıdır, temelidir. Ona göre bunu çok çok iyi öğrenmek zorundasınız diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.